Um, yeah, university in Bielefeld University in north of Germany, medium-sized university, university in nineteen sixty, and we have two thousand students.
Ben genç bir üniversiteden geliyorum. Kuzey bölgede Almanya'da. Bizim iki bin tane öğrencimiz bulunmakta.
So um, I'm the head of the
Bir kütüphane teknolojileri departmanı ismini takabiliriz.
uh, so-called Library Technology Department, I T department, as we say in English.
I T departmanı olarak da geçiyor.
And I'm doing okay. And I'm doing a lot of uh, practical work, work, especially for institutional repositories. So when I joined um, in the morning into my office, the first uh, things I do is just harvesting results of the night data.
Ben yarı kütüphaneciyim, yarı bilgisayar bilimcisiyim. Ee, oldukça uygulamalar üzerinde çalışıyorum. Özellikle de kurumsal arşivlerle ilgili olarak e, çalışıyorum.
And this is a lot of practical work dealing with metadata. And this is the background of this presentation, in fact.
Ofisime sabah geldiğim zaman ilk yaptığım şey
I will tell you some things about institutional repositories in the past and the current situation and the future perspective, and give a certain specific show you some examples repositories.
bir geceki sonuçların e, harmanlanması oluyor ve bu meta verilerle ilgili olarak çalışma yapıyorum. Bu background oluşturuyor zaten benim sunumumda.
Um, subject for my institution and the specific relationships institutional repositories.
Burada kurumsal arşivler geçmişte nasıldı, şimdiki durum nedir ve gelecekteki öngörüler nelerdir? Temel itibariyle bunlardan bahsedeceğim ve spesifik olarak da Türkiye'deki arşivlerden e, bahsedeceğim.
Uh, I introduce uh, I R in nineteen ninety-nine for uh, the little design seasons especially.
Şimdi burada benim kurumuma ilişkin olarak bazı bilgiler bulunuyor, görüyorsunuz.
We established the first real platform in two thousand four based on German technology and started with the base search engine harvesting via A I in two thousand four.
E, biz temel itibariyle ön I R'ı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çalışmaya başladık. Ee, ve burada Caesars'ı ortaya koyduk. Yani ilk gerçek platform iki bin dört yılında Alman teknolojisine dayalı bir şekilde ortaya kondu.
We had a university open software revolution supporting the scientists in two thousand five and continued twenty ten.
Ve daha sonra Base arama motoru e, aslında iki bin dört yılından bu yana e, çalışıldı ve temel itibariyle açık erişim e, beyanında bulunduk iki bin beş yılında e, ve daha sonra da e, yayın e, yönetim sistemini geliştirdik iki bin on yılından itibaren ve bizim çeşitli üyelerimiz, ortaklarımız bulunmakta.
We switched to a publication management system and expanded the institutional repository in two thousand ten. We are members, partners of different uh, European projects, starting with Driver in two thousand six and OpenAIRE. We are part of OpenAIRE as well. We are a member of DINI, the German uh, network initiative with special specific focus on repositories and publication services.
Avrupa Birliği projeleri kapsamında Avrupa Birliği Driver projesi mesela iki bin on altı iki bin dokuz yılları arasında gerçekleştirildi.
We are a member of C O R, which is the international um,
D I N i'nin üyesiyiz aynı zamanda. D I N I Alman Network girişimi.
and that's there as well in Istanbul for the first meeting every year.
Temel itibariyle yayınlar üzerine ve arşivler üzerine çalışıyor.
And we did do this resolution Research Data Management uh, in two thousand thirteen with C O R with a specific target.
C O R yine aynı şekilde Açık Erişim Arşivleri Konfederasyonu, bunun da üyesiyiz. İstanbul'da iki yıl önce bir toplantı gerçekleşti ilk kez ve
Um, institutional repository from my perspective, it started in the late nineties, and the context, at least in Germany, was different at that time.
araştırma veri beyannamesinde bulunduk aynı zamanda iki bin on üç yılında.
We have as a starting point this O A I P M H protocol definition was in two thousand one.
E, kurumsal e, arşiv açısından baktığımız zaman
It was a beginning in two thousand two.
burada e, baktığınız zaman
This is a very uh, strong point which released a lot of progress in that field.
e, bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru başladı.
The open access movement uh, became successful the same uh, period, and as a consequence, there was a global repository uh, network growing and expanding in the, in the later years in size, in quality, in coverage, and in selection.
Sürüm bir ve sürüm iki şeklinde devam etti. Tezle başlayan bir içerikler e, söz konusu oldu ve O I P M H protokolünün tanımlanması iki bin bir yılında oldu. Açık erişim hareketi söz konusu oldu daha sonra bu süre zarfında. E, ve sonuç itibariyle de global bir e, arşiv network'ünün büyümesi söz konusu oldu.
And today, I can tell you we have more than three thousand seven hundred repositories, working repositories. We have, in as a number, uh, I harvested at least uh, at the moment six thousand repositories. Not all of them are really already uh, uh, for, for uh, harvesting and indexing them.
Burada üç bin yedi yüzden fazla arşiv söz konusu.
It's a worldwide coverage from a lot of countries worldwide.
sekiz, seksen milyon tane objeden bahsedebiliriz.
There is a strong community and strong networking I will talk about that uh, later on.
Dünya çapında bir kapsamdan bahsediyoruz. E, harmanlanması ve dizinlenmesi söz konusu.
But on the other hand, the repository community, institutional repositories are a turning point.
Birçok ülkede dünya çapında bir çalışmadan bahsediyoruz.
We have more and more overlapping systems in the university platform, but also internal So it means that we do much more collaboration.
E, ve kurumsal arşivler temel itibariyle bir dönüm noktasında. E, mevcut duruma baktığımız zaman kurumsal arşivler açısından e, dönüm noktasına geldiğini söyleyebiliriz.
We have publishing platforms, we have digital collection systems, and we have external stakeholders and uh, services as subject repositories,
Aslında çok daha fazla çakışan sistemler söz konusu. Hem harici sistemler açısından hem üniversite sistemleri açısından. Lokalde kriz e, yayıncılık platformları var mesela.
And nationally, we have now already the following communication platforms.
Dijital e, koleksiyon sistemleri var. Aynı zamanda harici dışarıdan belirli paydaşlar bulunmakta.
Discussing thought influence and publications, results in scientific work.
E, mesela konuya göre arşivler, işte ResearchGate vesaire gibi.
And this is a strong uh, relationship with the institutional repository future A I P M H.
Dün de bahsedilmişti. E, bilim, iletişim, bilim e, işleme, de, işlem e, değişimleri, işte değişiklikleri, çeşitli bilimsel çalışmalar dün de bahsedildi, gerçekleştirilmekte ve gelecekte de kurumsal arşivleme konularında bunlar önemli rol oynuyor.
So I tell uh, about institutional repositories as an O A I service provider. And in my perspective, based as a service is a mirror of the global I R landscape.
Şimdi kurumsal arşivlere baktığımız zaman e, o A I hizmet sağlayıcı olarak benim perspektifim hizmet olarak burada bir ayna görevi görmekte.
We have this three thousand seven hundred fifty-one, today it's already seventy-two, but for included, and mostly ninety-nine percent metadata content based on using O A I P M H and harvesting the metadata.
I R e, landscape noktasında bir hizmet ayna görevi görmekte. üç bin yedi yüz elli bir tane arşiv dahil edilmiş durumda.
It's more point, the content comes from more than one hundred fifty countries worldwide.
E, o A I P M H dahil kullanarak ve yüz üç ülkeden e, dünya çapında e, meta verilerin harmanlanması söz konusu.
We have now around one million of documents, including documents or objects, not only publications, but also textual documents, but as well
E, içeriye baktığımız zaman e, dediğim gibi yüz üç ülkeden fazla bir içerik e, sağlanıyor ve e, yetmiş dokuz milyon tane dokümandan bahsediyoruz.
Mostly of this content is open access but not every document, seventy percent is
Sadece metin açısından değil, çeşitli başka dokümanlar da var.
We use the Dublin Core norm because that is mandatory repository.
E, bunların da yüzde yetmişinin erişime açık olduğunu söyleyebiliriz.
It's nearly the tradition to And our system has more than ten million documents enriched with G codes using the automatic classification tool.
Yani e, tahminimiz de bu yönde. E, Dublin Core formatı var. Bu da zorunlu bir format biliyorsunuz ve e, verimli bir kullanım sağlıyor.
The base scope. We try to uh, in to cover all O A repositories.
Sistemimiz e, on bir milyon doküman e, zenginleştirilmiş, D D C koduyla zenginleştirilmiş on bir milyon dokümandan bahsediyoruz.
O A repository means at least one document is open access. We do not cover repositories which only uh, present documents.
Base scope'una, kapsamına bakacak olursak dünya çapında açık erişim depo, e, e, arşivlerine baktığınız zaman bu O A dediğiniz, yani açık erişim dediğiniz zaman dünya çapında bu arşivlerin e, açık erişime sunulmasının e, base kapsamında gerçekleştirildiğini söylüyoruz.
It should be academic value content, no institutional value in this context. We focus on institutional repositories, but we also cover aggregators like RePEc, PubMed, um, data set, and so on.
Akademik yönden değeri olan içeriklerden bahsediyoruz.
Um, subject repositories, for example, we cover, uh, for example, platforms and hosting services, but also digital collections.
Belirli konulara spesifik olarak ve kurumsal arşivlere odaklanıyoruz ama aynı zamanda RePEc, PubMed gibi e, agregatörlere de odaklanıyoruz.
That means modern cultural heritage institutes, and data repositories like open data site and so on.
Ee, yine konu arşivleme, konu arşivleri, işte arşiv, e, CiteSeerx gibi e, konular var.
Everything is applicable in O A I P M H context.
Elektronik dergiler var, dijital koleksiyonlar, veri seti e, arşivleri.
Milestones. We started in two thousand one because we were searching for a follow-up system for a meta search system and wanted to integrate the upcoming search engine technology.
Bunların hepsi base kapsamı içerisinde ele alınıyor. E, belirli kilometre taşlarından da bahsetmem mümkün. Burada zaman dilimi olarak baktığımız zaman iki bin bir yılında dediğimiz gibi e, meta araştırma sistemi için arama motorunun e, kullanılması bir başlangıç noktası oldu.
We started in two thousand four based on commercial software which nowadays uh, run by Microsoft, to give a very was an independent company. Um, because of this, uh, system, we came as a partner to the European projects from two thousand six.
iki bin dört yılında resmi olarak başladık FAST e, veri aramalarına. E, burada bağımsız bir şirket e, var, devreye girdi.
We switched to open, open source centralization model, and um, there was an interface where the data was in two thousand twelve.
E, buradaki sistemden dolayı biz e, bir partner olarak, Avrupa Birliği projelerinin bir tarafı olarak iki bin altı yılında biz açık kaynak sistemlerine geçtik.
In the last different years, we introduced open access system.
Lucene, Solr, VuFind gibi iki bin on bir yılında da açık kaynağa geçtik.
That means documents which are written in open access are made public and presented.
Bütün içeriklerde iki bin on iki yılında O A I P M H arayüzüyle konu bölümlerinin veri sunu, verilerin verilmesi konularla ilgili olarak verilerin sağlanması.
Um, so the content is O A I P M H-based, law, uh, sources and technology, technology and recently we base harvest aggregates and use normalized data to prepare it for indexing, enriching the data and exposing
iki bin on dört yılında da açık erişimin boost, boosting şeklinde başlatılması söz konusu oldu. Ee, yine burada içeriye baktığımız
I mentioned already,
the
zaman e, arşivlerden
base harvest
metadata in our search
harmanlanan küresel
aggregates, which
engine
bilimsel
means we
environment.
me, e, meta
have normalized the data and prepared it for
Next slide
verilerden bahsediyoruz.
indexing, enriches the
E, tekno,
showing the
data and
kullanılan
repository
exposing the
teknoloji endeks açısından
type
metadata in our
Solr,
in the left
search engine
ara, arama
side, uh, you can
environment.
e, arayüzü olarak VuFind
have a number of repositories,
These are
ve burada
but you see
two uh, slides
da makale
most of them are
showing the
işlem
institutional
repository
ücretlerini
subject
types uh, covered in base area.
görüyoruz. Burada e, H T T P O A I
Side, uh,
So they are
şeklinde.
looking at the number of repositories, you see
E, Base de bunların hepsini harmanlıyor, arttırıyor,
donor
most of them are institutional
zenginleştiriyor.
uh, shows
E, burada
repositories, that is academic
just the number of documents related
gördüğünüz tablolara baktığınız zaman Base'in
institutions
documents
kapsadığı
uh, and they
of
e, arşiv
are the right
repository types, and you see that this
tiplerini görüyorsunuz. E,
donor uh, slide uh,
changes a lot the, the figures.
Mesela burada küçük bir gelişme,
shows just the number of documents related
Because, for
farklılık
within
example, this
söz konusu.
the different documents,
repository contains a lot of
İki tane şema var.
repository types, and you
a lot of
Burada kurumsal arşivler,
see that this changes
Um, this is a
yayın sağlayıcı, elektronik
uh, figure.
distribution of publication types
dergiler, tez sağlayıcı,
Because, for example, this is a
based on our
işte dijital koleksiyon
a lot of
See that
vesaire.
a lot of
journal
Mesela dijital koleksiyon birçok
documents.
articles are still
materyali içeriyor.
Um, this is a distribution of publication types
Burada pasta içinde dilimlerini görüyoruz. Dağıtım,
strong
based on our
dağılımına
type of
categories, and you see
bakıyoruz burada da.
publications in,
that
Mesela
in base.
journal articles
yayın tipine göre
You see as well images,
are still
çeşitli makaleler ve dergiler
seven percent
percent and
olarak yüzde yirmi üç
you see here still see the
uh,
nokta otuz ikisini
five percent
strong type of
oluşturuyor.
included in the
Burada güçlü
publications in, in base.
index.
belirli yayın tipleri
You see as well images,
This is
bulunmakta.
seven percent of
Resimler mesela yüzde yedi,
slide shows um, the development of
here still see the five percent uh,
işte
base
included in the index.
mesela metin olarak bakarsak otuz bir, tez yüzde
numbers. We started with ten
This
beş gibi.
repositories in two thousand four.
shows this slide shows
Then,
Buradaki
uh,
and now you see on the
slayta da
the
right side
baktığımız zaman
development of
the number of
burada da Base'in gelişimini görüyoruz.
of distribution repositories
four thousand.
Kurumsal
We started with
And you see the development
arşivler
repositories in two
as well
noktasında Base'in nasıl gelişim
thousand ten.
a graph
gösterdiğini
And now
announcing
görüyoruz.
you see on the right side uh, the
number of documents
Burada sağ tarafta
number of
only
sayıları görüyorsunuz.
uh, four thousand.
Kaynak sayılarını görüyorsunuz.
And you see the development, and as well the uh, above
Yaklaşık dört bin ve burada da
This is the map showing the
the number of
dizinlenmiş kaynak ve dokümanların Base
number of repositories
O knowledge.
içerisinde sayısının nasıl arttığını görüyoruz.
contents. And you see that Europe still
Eylül iki bin dört yılından bu yana
This is
has a strong
doküman ve
the map
development.
kaynaklar şeklinde.
showing the number of repositories
Burada da harita içerisinde
North America has
in the content.
arşiv sayısını görüyorsunuz kıta kıta.
many, but on the other hand, Asia and as well uh, Southern America have grown strongly
Totalde üç bin yedi yüz kırk iki olmak üzere Base'in endekslediği kaynaklar kıta kıta
North
the last um,
Kuzey Amerika, Avrupa,
many, but on the other hand,
North America also
Asya, çeşitli kıtalarda Asya ve
Asia and as well uh, Southern America
This is a map of Europe, and you see that
e, Kuzey Amerika'ya
grown
Turkey developed.
baktığınız zaman büyüme
strongly
Germany has around three hundred repositories.
gösteriyor. Güçlü bir büyüme,
North America.
These uh, numbers uh, at the moment, and Turkey
keskin bir artış göstermiş son yıllarda.
This is a map of Europe.
in base we have at least
Bu Avrupa haritası, gördüğünüz gibi Türkiye'yi de
Turkey Germany has around
repositories.
görüyoruz.
three hundred
Almanya
And I will say
repositories.
yaklaşık üç yüz arşive sahip
some
Number
ki en
specific
at the moment, and Turkey in base
yüksek sayı şu an aslında. Türkiye'ye de
This is the
we have at
baktığınız zaman
distribution of country looking for the
the moment fifty
elli üç
number of
repositories.
tane arşiv
documents. And you see the U
And I
söz
S
will show some
konusu. E, tabi burada
almost forty percent,
specific
bazı
America and then
uh, Turkey
e,
Germany, France,
repositories.
spesifik Türkiye'ye ait rakamlara bakabiliriz.
This is the distribution of country looking at the
Burada ülke
the U S
number of documents.
dağılımını görüyorsunuz doküman sayısına göre.
And you see the U S almost forty percent, America, and then Germany, France, and
Amerika zaten yüzde kırkını hemen hemen oluşturuyor gördüğünüz gibi. E, sonra Almanya, Fransa takip
This has
this list
ediyor.
naturally to do with a long history
Ve bu listede Türkiye'yi göremiyoruz.
a bit Germany,
Sonra bakabiliriz belki.
started very, very early, uh, in the early latest in
France is almost fifty-three. And this has naturally to do with the long history
Fransa üçüncü sırada.
integrating documents.
Bu bağlamda oldukça uzun geçmişleri var, köklü geçmişleri
started very, very
Okay, let's
var bu
early,
go to the uh, current situation,
ülkelerin. Amerika'da oldukça erken
the early latest
uh, repository network and base
bu çalışmaları
integrating
content.
başlattı, arşivleri ve bu
documents.
Um, this is a list of
dokümanları entegre etti.
Okay, let's go to the uh,
yeah, participants
Evet, şimdi burada
current
in the
mevcut duruma
situation and the uh, repository
um, network.
bakalım.
network and base
Arşiv
And
management.
ağıyla ilgili olarak Base
naturally, we have the
Um, this is a list of
üyesi ülkelerdeki durum nedir?
and
participants in the um,
Burada görüyorsunuz
you have the service
network.
çeşitli katılımcılar ve
providers
And naturally, we have the data
paydaşlar bulunmakta bu network içerisinde.
you
providers.
Veri sağlayıcılar var.
information, and this is OAIster, our
And this is normally
Burada da bu, bu normalde kurumsal arşivler ve hizmet sağlayıcılarımız bulunmakta.
research Springer example, another. We have registries, I will show you uh, OpenDOAR.
Mesela O I I P, pro, burada protokol tanımları var.
And OpenDOAR, for example, is one of the resources we are looking for for uh, detecting new repositories.
Hizmet sağlayıcılarına baktığınız zaman OAIster, Base, Google Scholar, ResearchGate gibi örnekler görüyorsunuz.
It's really essential.
E, kayıtlara baktığımız zaman, registry'lere baktığımız zaman Open Door, Open Archives, R O A R var.
Open Archive is another one, national uh,
Yeni arşivleri belli e, bulma noktasında, oluşturma noktasında e, kullanılıyor.
So then the two projects, OpenAIRE, we have a number of German funded national funded projects in the last one document So then the two projects, OpenAIRE,
Temel e, bu unsurlar bunlar. E, projelere baktığın zaman ulusal ve uluslararası projeler var, projeler bulunmakta. Burada OpenAIRE olarak mesela bizde birçok ulusal bir şekilde fonlandırılmış projelerimiz yürütülmekte.
national funded project a certain strong position in Germany, but delivering projects national more uh, interesting.
Bu bağlamda fazla, farklı hizmetler, farklı meta veriler Almanya Milli Kütüphanelerine sağlanmakta.
Strong position. Um, but yeah, we as organizations I mentioned already, our organization in Germany are interested in supporting access yeah, we see organizations I mentioned already some organizations interested ask us for index content, access or not.
Bu noktada Almanya'da oldukça güçlü bir konumdayız. Ama dediğimiz gibi Avrupa Birliği projelerinde de yer alıyoruz. Bu da bizim açımızdan çok daha ilginç tecrübeler olabiliyor bu projelerde yer almak. E, C O A R da var dediğimiz gibi fon sağlayıcı organizasyonlardan bir tanesi. Almanya açık erişimi her zaman destekliyor, kurumsal arşivleri destekliyor.
Publishers are looking for the users, the authors ask us for service or not.
Bazen yayıncılar da ilgileniyor bu konularla ilgili. Geliyorlar bize soruyorlar içeriğin dizinlenmesi ya da açık erişim mi oluyor mu olmuyor mu, bunları soruyorlar, ilgileniyorlar.
And actually the authors so the authors, um, repositories uh, range for the countries.
Kullanıcılar, son kullanıcılar, yazarlar, kurumlar, ilgili kurumlar içinde hizmet e, sağlanıyor.
This is a number of repositories Turkey is in black.
Kendileri de e, katılımcı ya da paydaş şeklinde bu süreçte yer alıyorlar. Burada baktığınız zaman bir tablo görüyorsunuz.
Repository uh, range for the countries.
E, burada arşivler sıralanmış durumda ülke ülke.
When I rank it for the number of documents, Turkey is in uh,
Burada kaynak sayısını görüyorsunuz, ülkeleri görüyorsunuz. Türkiye'de burada kırmızı elli üç içerik kaynak sayısı.
fifty-three. And when I rank it for the number of documents, uh, you see this is the base statistics.
Burada doküman sayısını görüyorsunuz. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? üç yüz otuz altı bin civarında three hundred thousand e, Türk arşivlerinden.
This is Open Door, and Open Door, uh, as the registry for repositories, contains more sixty-two repositories.
Bu base e, bizim istatistiğimiz.
This is Open Door, and Open Door, um, the registry
Bu Open Door. Open Door da Türk arşivlerinin listesini ortaya koyuyor.
sixty-two the first and yeah, the difference in the numbers to be that the Open Door list
Ee, burada altmış iki arşiv var Türkiye'den. Ee, ilk oluşturulan liste bu. Farklı tabi sayılar oluşturacak. Bu arşivlerin sayısı e, artacak.
um, network.
O I I P M H arayüzü kullanılarak burada.
I already mentioned that uh, we
Bu da e, farklı bazı rakamlar söz konusu.
met each other in the environment and in the open I already mentioned that beginning of two thousand thirteen, when we met in And
E, network faaliyetlerine bakacak olursak halihazırda da ifade edildiği gibi met
Each other in the
four weeks later in
Biz
core and
Istanbul. This was my
CORE'da
each other in the
first visit to
buluşuyoruz.
open air environment.
Turkey, in fact, so
Open Air ortamında
Since beginning in two
uh,
buluşuyoruz.
thousand
Driver'da
annual assembly.
fourteen,
buluşuyoruz.
But we started in
when
E, iki bin on
Driver
we got in
üç yılında
in two thousand
Athens and four
başladık.
six, and we um,
weeks later in Istanbul. This was my first
E, ve
were
visit to
dört hafta
uh,
Turkey
sonrasında İstanbul'a
just
for the core
gelmiştik.
building up some
um, annual
E, bu benim
modules.
assembly. But
Uh, but we started
COAR'ın e, genel
we started in
the
kurulu
Driver in two thousand
version of the
toplantısıydı.
six, and we
driver
E, benim ilk
um,
harvesting uh, module
gelişimdi İstanbul'a.
were uh, just building up some modules.
and aggregating module. And on the other hand, we did the harvesting and was
Burada belirli modüllerin geliştirilmesi söz konusu oldu.
Version of the driver harvesting
So
Driver
and
um, the other
harmanlama modülü ilk olarak ortaya
um, aggregating
one was, for
çıktı.
modules.
example,
Daha sonra
On the other
the
agregasyon modülü
hand, we did the harvesting
driver the driver guidelines.
ortaya çıktı.
And I'm now doing
and we are still doing that open air.
Burada biz hala bunu OpenAIRE'le de
editors and authors of that, and the
Um,
yapıyoruz.
hard
Yani
the other
two thousand eight when
Avrupa'daki
one was example,
uh, published that
araştırmalar için açık erişim
uh, just
driver
altyapısının
writing the driver guidelines.
definition uh,
güçlendirilmesi, genişletilmesi
And I'm one of the
more than one hundred words.
üzerinde çalışıyoruz.
editors and
And
Driver kılavuzu
authors of that.
looking for the delay,
var aynı zamanda.
I
Ben burada çalıştım.
I can now, at this moment, see
when the
Editörlerden biriydim.
more and more
iki bin
that
uh, vocabulary
sekiz yılında yayınlandı bu kılavuz.
driver definition
definition is added
E,
uh, more than one
in the delay.
işin tanımını ortaya koyuyordu.
and looking for the
You see seventy,
E,
delay. I see now
seventy-two.
gecikmeye bak
this
I see
bakabiliriz
more and
some
burada.
more
E, mesela
concept behind this like
vocabulary the
çok daha
vocabulary.
definition is
fazla e, kelime
OpenAIRE is a
more than
dağarcığının girdiğini söyleyebiliriz arşivler
follow-up of Driver in my and seven
seventy-two
içerisinde.
years as a subject that I
yedi yıl sürdü bu
here very strong
live in the same office and
e, ve oldukça güçlü sonuçlar ortaya çıkmış oldu
vocabulary.
and I'm
ama işe yaradı.
OpenAIRE is a
the
E,
follow-up of
consultation I do for him as a subject.
OpenAIR'de Driver'ı takiben e,
still doing as
But we communi- our
takip etti.
I colleague in the same
E,
communication is
office
meslektaşımızla birlikte aynı ofiste bu
uh, example of
and I'm
çalışmaları
and
and consultation I do for him
e, gerçekleştirdik.
synergy effect, because a lot of the information about the is accessible from OpenAIRE as well and from OpenDOAR.
Mesela o tatile gidiyordu, ben onun yerine e, çalışıyordum. E, her zaman ama iletişim halindeydik. E, bu bir network oluşturma örneği oldu ve güçlü
synergy.
That's our
bir komünikasyon, iletişim
So a lot of the information about repositories
communication in this network.
örneği olmuş oldu.
Core is
in the base
Çünkü Base'e arşivlerle ilgili birçok bilgi geliyordu.
the last one on the the uh,
open door
OpenAIR'de, OpenDOAR'da
Confederation of Open
as well
burada önemli rol oynuyordu.
Access
in this network.
Birçok iletişimi bu network
So
it has more than one hundred members.
içinde kullanıyor, sağlıyordu.
last one on this list,
Core da e, bu
And this
the uh,
listenin son noktası
is a list of members
Confederation of
oldu.
of CORE, and I
E, Açık
Open Access
see and
Erişim Arşivleri Konfederasyonu bu.
It has more than
uh, we have some
E, burada
one hundred members, and this is a list of members
strategic partners as Eurofix, for example, or D E Q the Digital Commons
burada da Core üyelerinin listesini görüyorsunuz.
for and uh, we have some strategic partners as
Um, yeah, this
E,
Eurofix,
statistical diagram shows
stratejik e, ortaklarımız bulunmakta.
Digital Commons Network.
the uh, open access process for all repositories.
Gördüğümüz gibi e,
And in fact, you see twenty-seven
Um, yeah, this statistical diagram
burada
percent of
shows
istatistiksel bir diyagram
open access
the uh,
daha
because the
open access
görüyorsunuz. Açık
repository
for all
erişimi bütün arşivler
is, in, is completely open access
In fact,
açısından
because we know about that and they say that.
you see
gösteriyor.
But you see some
twenty-seven percent
Burada gördüğünüz gibi
vocabulary information in the metadata on the definition, or they
open access because the repository
yirmi yedi, yüzde yirmisi,
deliver itself in open
completely
yüzde yirmi
access.
open access,
yedisi direkt olarak
And on the
know about
açık erişim.
right side,
they say that, but you
Burada görüldüğü
in fact,
see some
gibi açık
seventy-two
vocabulary information in the
erişim statüsüne
percent are in
metadata on the
baktığınız zaman ve yüzde
fact uh,
or they deliver
yetmiş ikisi
twenty percent are
themselves as an open
bilinmemekte.
known.
access document.
Um,
Now, the right side
Sağ
Open Access is
helps this
taraftaki tabloya baktığınız zaman da
recently,
seventy-two
e, burada da yaklaşık yetmiş,
founded it, and the rest is open access as well, but it's not
twenty percent are
yani burada yüzde otuzu biliniyor
generic, the metadata. This is a target
That makes sense. This is an estimation here.
açık erişim. Yani bu tahmin temel itibariyle.
On this timeline shows the, the development of Turkish library
Founded it, and the rest is open access as well, but it's
Gerisi de
the
not
açık erişim şuradaki
number of documents
delivered, the meta
kısım ama meta
from new activated uh,
delivered yet.
verilerle sunulmamış henüz.
repositories in year.
On this timeline shows
And you see
Burada da zaman
the
the
çizelgesini
development of
development in two thousand seven,
görüyorsunuz. Benim açımdan Türkiye'deki gelişimi gösteriyor.
the number of documents from new activated
uh, platform from automatic
Doküman sayısı sizin
repositories in year.
uh, MITAS.
hangi yıllarda
And I was testing
Related this the
hangi arşivleri aktive
OpenAccess at that time.
development in two thousand
two
ettiğinizle ilgili olarak mesela burada
seven.
thousand eleven, I do not know what about that, but two thousand fourteen, I've seen a lot of new repositories, some DSpace and DSpace, repositories were for the O J S platform,
MITAS isimli bir yazılım platformu kullanılıyordu. Bu bağlamda iki bin on bire kadar geldi ve iki bin
two thousand fourteen, seen a
uh, Content
on dörde geldiğiniz zaman birçok yeni arşivin eklendiğini görüyoruz
lot of new repositories from DSpace and DSpace, institutional
This is the reason
Base'e.
repositories
E,
these
for the O J S
kurumsal arşivler bunlar. E, O J S platformu e, kullandı.
and the Content uh, system
Aynı
Um,
was not the
zamanda bu sistem içerisinde
yeah, this is the number of repositories
And this is the reason why this figure is shown in two thousand.
e, birçok e, dokümanın eklendiğini, arşivin geliştiğini söyleyebiliriz.
O J S, number of documents delivered
Yani iki bin on dört sıçrama yılı olmuş oluyor.
Uh, yeah, this is the number of repositories
E, burada da
This is by sixty percent of the
in Turkey
Türkiye'deki
documents
in
arşiv
delivered
um,
platformlarının sayısını
for O J S.
repositories, and you see
On the left
görüyorsunuz Base
O J S,
side,
içerisinde.
number of documents delivered
O J S'i görüyoruz mavi renkte en fazla
it's probably digital collection
So that's the reason why
yüz binden fazla doküman
system.
documents are related O J S and
söz konusu burada. O J S ile bağlantılı.
Open access
Sol tarafa baktığınız zaman renklendiğini görüyoruz
better than the rest of
probably digital collection Content
tablonun.
forty-five percent
yüzde yirmi ikisi kırmızı olan Content D M.
of the content of open access probably related to
Open access status in Turkey is
Türkiye'deki açık erişim statüsüne
content the rest of the, uh, the
better than the rest of
baktığınız zaman aslında dünyanın geri
dirty part, uh,
forty-five percent
kalanından belli noktalarda çok iyi.
access world.
of the
yüzde elli, yüzde
Let's come
content of open
kırk beş
to the
access
nokta dört
future.
probably related
açık erişim söz
Of looking of
as well,
konusu.
my experience with some misunderstandings
and the dirty part uh,
Digipack
related
open access world.
mesela açık erişim dergileri için.
to O E I P M from ten years experience and I
Let's come to the future.
Evet, şimdi geleceğe bakalım.
will mention some of them.
Geleceğe
Of
O E I P
bakalım.
my
Şu anda
M H
experience
buradaki tecrübelerden hareketle aslında
does not mean everything
related
bazı on tane en büyük yanlış anlaşmadan
is in
ten years I will mention
bahsedebiliriz. on yıllık tecrübeden hareketle
Another critical thing is the
O E I P M
O E I P M H
system identifiers
H does not mean
açısından, yani bu
are
everything
aslında her şeye açık erişim de demek
I've seen so many broken identifiers
inside the
değildir.
in the entry interface of the metadata
Bu açık erişim girişimi ve meta veri harmanlama protokolü olarak kısaltması.
Another critical thing is the identifier I P M
Um, link to documentation
Burada birçok kırılan tanımlayıcılar var.
delivered the entry metadata in meta.
why
Burada ben bazı noktalarda meta veriler
Some people
Um, link to documentation I don't think
açısından da memnun değilim. Burada doküman sayfasına link
not what's happening.
why
gerekli değil. Doküman sayfasına link olması, bağlantı olması.
Problems
some people mean system administrators
um, checking the service needless, that's
Mesela sistem adminleri açısından bazıları diyor ki
related
O E I
konfigürasyona gerek yok ama ben bundan mutluyum çünkü bazı sorunların giderilmesi noktasında
problem um, checking the service.
So I will switch to the rest of this.
önemli. E, hizmetin kontrol edilmesi, servisin kontrol edilmesi gereksiz diyor.
Main issues this is valid for all the You should not deliver wrong documents
E, mesela burada ya büyük yanlış anlaşılmalardan bir tanesi olarak tanımlanabilir.
So I will switch
E, şimdi bu noktada bunun geri kalanına bakacak olursak burada
main issue
which is
sakınılması gereken ana konular nelerdir?
you should not deliver wrong
E, yanlış doküman U R L'lerinin olması, e,
the Should not deliver invalid X M L that for
E, burada bir örnek söz konusu.
Repository should not deliver
X M L workflow.
Yine burada boş kayıtlar var.
Search and harvest processes are not
The repository should not deliver invalid
Ee, burada mesela gereksiz, yan, geçerli olmayan X M L'in verilmemesi gerekiyor.
and um, yeah, tripartite repositories
Dokümanlarla ilgili olarak iç, iç iş akışının sağlanması, doğru sağlanması için e, işte
Search and harvest processes are not tripartite. And um,
and main issues that
harmanlama sürecinde çarpışmanın olmaması,
repositories change their
from my
çakışmanın olmaması
base U R L
O A status should be delivered
e, yine burada önemli noktalardan bir tanesi kaçınılması gereken.
And main issues to
Ana noktalardan bir tanesi
Um, we should deliver metadata with
O A status should be delivered using very away
benim perspektifim açısından burada e, mesela
use vocabularies is one of the ideas about that.
from um, we should deliver metadata with
Um, there should be an English content because your resources, and there are people
e, meta verilerin verilmesi gerekiyor. Yetkin
use
from
kılavuzlar,
vocabulary
Southern America and they
içerikler
one of the
need new
kullanılarak
ideas.
information.
e, kullanılan kelimeler
And
Um, there should be an English content because they are your resources, and there are people from Southern America and they need new information.
burada önemli. Bunlar e, yine İngilizce son kullanıcı arayüzlerinin olması gerekiyor. E, bu neticede adam, insan işte bir yerde Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da belirli bilgiye ihtiyaç var.
And
There should be a contact
Avrupa dillerinde olduğu olması ya da Japonca, Çince olan arşivler noktasında bir e, neticede e, bir kullanım olduğu
sometimes uh, German documents
There should be a
zaman ne ile
language.
contact
ilgilendiğini, ne aldığını anlaması mümkün olmayacak.
There should available repository content
Bu yüzden son kullanıcı arayüzünün İngilizce olması önemli.
to
Verilen bilgiler, e, alıntı, e, özet bilgileri yine burada aynı
and it should be visible in registers.
There should available repository contact contact
şekilde böyle olması lazım. E, yine burada e, arşiv iletişim bilgisinin erişilebilir olması,
Okay, coming to the last point,
and it should be visible in registry, so
mevcut olması gerekiyor. E, kayıtlarda da görünür olması gerekiyor. Open Door, Open
Okay,
this is a
Archives gibi. Evet, bir sonraki noktaya da bakacak olursak ki bu zaten hali hazırda bir sonraki e, sunumların da konusu
and
this is a
aslında.
you have local systems,
Buradaki slayta, diyagrama bakarsanız bu kurumsal arşivin e, arşivi görüyorsunuz.
software repositories, platforms a system delivery publication
Buradaki bağlamda, bahsetmiş olduğum bağlamda, yani lokal e, sistemlerimiz var, yayıncılık platformlarımız bulunmakta.
uh, the audience. And this is a reason why CORE document.
Kriz e, sistem var. Mesela işte yayın bilginin bilgilerinin verildiği. Bu sistemlerin hepsi temel itibariyle e, birbirleriyle
This is a document here, and uh,
This is a reason
çalışabilir olmak durumunda.
told us
why
E, bu neden?
what they think about future issues.
Çünkü Core, işte Core bu dokümanı hazırladı.
I have to tell you the execution of uh,
Bu doküman
uh, who told us what they think
CORE, seven seventy page document.
bize belirli
about
And
uzmanların e,
future issues.
um, the main content of this
gelecekteki ne, konulara ilişkin fikirlerini söylemesiyle hazırlanan bir
thirty-five
Seven seventy
doküman aslında. E, bu iki bin yetmiş sayfalık bir doküman.
and um, the main Content of the
Content is
E, bunun ana içeriğine
repository
communication issues,
bakacak olursak
of
data issues, usability
e, içerik, içerikte
issues
issues, and taxonomy ranking
e, gelecekteki konular ele alınıyor.
very
based on the ranking of the
E, ve çok farklı konular var aslında.
communication,
issues.
Teknik konular var, iletişim konuları
And this
data issues,
var, veri konuları var, görülebilirlik,
is the content that can be precise
try to
kullanılabilirlik, sürdürülebilirlik,
the uh,
based on the ranking of the
birçok konu var. E, biz temel itibariyle bunları da uzman e,
this is content
issues
görüşleriyle sıra, sıralandırdık.
that can be listed
Neler olabilir, hangileri daha öncelikli, hangileri daha ileri tarihlerde ele alınacak konular.
roadmap
Burada detaylı olarak
here another
Other strategies of the future items.
görüyorsunuz ve kolay bir şekilde
So we are thinking
for example, roadmap for
bulabilirsiniz.
uh, we need some more detailed formats to, to increase the
İşte yol haritası nedir e, arşivlere ilişkin olarak birçok
the other
quality of the metadata.
konu var.
strategies of the future.
Geleceğe yönelik olarak başka stratejilere de bakacak olursak temel itibariyle
Um, some other formats have
Uh, we need some more detailed to, to
base içeriği noktasında daha detaylı meta veri formatları daha detaylı bilgiyi sunmak adına
but mostly it depends on the background quality. The database uh,
Some other formats have
önemli bir potansiyele sahip.
quality metadata,
potential
Bazı diğer
even uh, raw data
to provide, but mostly
formatların da belli potansiyelleri bulunmakta ama bu background kalitesine
from format And
data
bağlı.
the other
doesn't
Yani
problem is that Dublin
cover real quality
gerçek e,
Core is
metadata,
kalitedeki meta veriler kapsam alanında olmayabilir.
mandatory for every repository, but not every repository delivers, for example,
Format tam olarak sunmuyor olabilir.
problem
MetaMod.
Diğer büyük sorunlardan bir
that Dublin Core
This is uh,
tanesi Dublin Core.
is mandatory
Mesela zorunlu bir format her bir arşiv için
most alternative
but not every repository delivers, for
ama her
probably will try to
example, This is
arşivde metamod olmuyor
cover
uh,
mesela.
mostly mods besides more than
most relevant
En alakalılar, en alternatif alakalı formatlar
thousand but only some repositories deliver
and probably will
olabilir.
metadata.
try to
Buradaki liste içerisinde ilk olarak mesela
Here are strategies one the service um,
more than thousand
modları e,
um,
only
kapsaması gerekiyor.
the O I
repository deliver
Çünkü e, bin,
identifier I D and so on.
metadata.
bin gibi sayılar, yani bin
Here
Uh,
üzeri bin, bin, bin giden sayılardan bahsediyoruz burada.
the format for um, yeah, linking to O
to, to publish
E, ve
A I
metadata
burada e,
This is another
and so on.
e, O A I
Um,
content, licensing terms.
tanımlayıcı, D O I handle, e, I S S N vesaire
Many of the published metadata, including
with an open U R L.
gördüğünüz gibi işte açık e,
example documents and
This is another aspect,
arşiv girişimi.
uh, Creative Commons
uh, country
Bu da
licenses, and
licensing terms.
e, yine burada lisans bilgilerini görüyoruz.
There are troubles in
E,
users ranking
metadata in
haklar ve lisans e, bilgileri,
seven local
search
normalleştirme gibi konular
what they
create
bulunmakta.
do with this content.
Üniversite e, kütüphaneleri
and it's very important for
And so we try to con
açısından, e,
the uh,
uh, to extract this
diğer başka konular
users, the end user,
information from
açısından, e, son kullanıcılar
to
the
noktasında
know about what may we do with this content.
and the, and the uh, result of this view uh,
bu
And so we try to
involves we
içeriklerle neler yapabiliriz?
extract this information
uh, check different
Mesela bu
from
public domain Creative Commons licenses uh,
bilgileri meta verilerden e, alabilmemiz için işte izin
result of this view
yes, to search for documents with different
olması, lisans olması, işte belirli hakların
you can
license
düzenlenmesi gerekiyor.
different
background.
Burada farklı şeyleri bakıyoruz,
uh, Creative Commons
Big data
kontrol
licenses, and
activities,
ediyoruz.
you can uh,
open metadata
E, lisanslar var, işte public
search search for documents
activities and extract
domain mesela,
different license
information from project documents.
e, bunların hepsinin
background.
This includes entering
açık e, erişimde olması, bu
Big data activities, open
automatic
background'un
metadata
classification, normalization,
hazırlanmış olması önemli. Büyük veri fa- faaliyetleri var.
quite integration
Yine veri zenginleştirme.
And yes, this Now,
This includes
içeriyor. Büyük veri faaliyetleri, otomatik e, sınıflandırma, e, duplikasyon, sürüm belirleme vesaire gibi şeyler var.
this is my idea about networking uh, activities and other participants Let us increase the number of academic open access and
Bu da son slaytım. E, bu benim fikrim aslında bu network'e ilişkin olarak, network faaliyetlerine ilişkin Türkiye'de ve diğer e, paydaşlar açısından.
Together with all stakeholders, let us increase institutional repository network and get visibility of together with all stakeholders.
Akademik açık erişim dokümanlarını ve veri, meta veri kalitelerini beraber e, sayısını arttıralım e, ve Türk akademik e, çıktılarını dünya çapında görünürlüğünü arttıralım.
So this was my final statement. And so this was my final statement.
Evet, bu benim son cümlem oldu.
I thank you for your attention.
Dikkatiniz için teşekkür ediyorum.